Hepinize merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk tantuni tarifi vereceğim. Öncelikle tantunimizin lavaşını yapmakla başlayalım. Lavaşı için iki buçuk su bardağı un var burada. iki buçuk su bardağı unuma bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. bir çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Yumuşak güzel bir hamur elde edeceğim. Güzelce yoğuruyorum. Şöyle tezgahımı alıyorum. Tezgahımda yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum çok güzel kıvam aldı. Sakız gibi oldu. Biraz yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurlarımı ufak bezelere ayıracağız. Evet, hamurlarımı eşit bezeye ayırdım. Küçük küçük. Şimdi hamurlarımın üzerine biraz bez örtüyorum. beş on dakika kadar dinlendiriyorum. Bu sırada ben de lavaşım için, lavaşımın arasına sürmek için yağ hazırlayacağım. bir çay kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı da sıvı yağımı eritiyorum. Bunu hamurlarımın arasına süreceğim. Evet, ben yağımı erittim. Şöyle alıyorum. Şimdi tezgahıma birazcık un serpiyorum. Yapmış olduğum bezelerden ilk başta elimle şöyle küçük çay tabağı boyutunda hamurumu açıyorum. Açmış olduğum hamurumun arasına hazırladığım yağdan sürüyorum.
Biraz da nişasta ekliyorum. Nişastayı da şu şekilde elimle dağıtıyorum. Ve üzerine hamur açıp bunu yağlamadan direkt diğer hamurumun üzerine ekliyorum. Bu şekilde elimle büyütüyorum. Aynı işlemi diğer hamurlarım için de yapıyorum. Evet, birbirine yapıştırmış olduğum hamurlarımı şimdi merdane yardımıyla şöyle açıyorum. Evet, açmış olduğum hamurumu tavamda pişiriyorum. Ekmeğimin iki yüzü de çok güzel pişti. Tabağıma alıyorum artık. Diğer hamurumu da aynı şekilde tavama alıyorum. Evet, lavaşlarımı hazırladım. Şu şekilde pişirdim. Şöyle katları rahat bir şekilde kolaylıkla açılıyor. Bu şekilde. Evet, lavaşlarımı hazırladım. Şimdi tavuklarımı yapmaya geçebilirim. Ben beş yüz gram tavuk göğsü kullanıyorum. Tavuk göğüslerimi minik minik doğrayacağım. Küp küp olacak şekilde. Evet, tavuklarımı küp küp doğradım. Şimdi tavama üç yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Ve tavuklarımı tavama ekliyorum.
Evet, tavuklarım pişti. Şöyle rengi değişti. Şimdi üzerine biraz baharat ekleyeceğim. Ben bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Daha sonra tekrardan kırmızı toz biber ekleyeceğim. Tavuklarımı şöyle baharatıyla karıştırıyorum ve üzerine bir çay bardağı su ekliyorum. Evet, tavuklar suyunu çekene kadar şöyle kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet, tavuklarım suyunu çekmişler. Şöyle göstereyim. Şimdi tavuğumun üzerine yarım çay bardağından bir parmak eksik su ilave ediyorum. Tekrar iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Altını iyice açıyorum yüksek ateşte. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ilave edeceğim. Şöyle. Tantuni gerçekten güzel oldu. Evet, hazırlamış olduğum lavaşımı şu şekilde tavuğun sosuna batırıyorum.
Şöyle göstereyim. Lavaşlarımı bu şekilde yağlıyorum. Evet, yağlamış olduğum lavaşlarımın içine tavuklarımdan biraz ekliyorum. Daha önce ben soğan, maydanozdan söğüş yapmıştım. Biraz da üzerine sumak eklemiştim. Biraz soğan ekliyorum. Küp küp doğramış olduğum domateslerden ekliyorum. İsterseniz limon da sıkabilirsiniz. Ben şu şekilde limon da sıkacağım. Ve tantunim hazır. Şöyle sarıyorum. Evet, tantunilerim hazır bu şekilde. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.